Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bakın size ne göstereceğim. Biraz geç geldiğim için. Oo, bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar, bizim serada bu arılar çalışıyor. Ben biraz geç geldiğim için size onları gösteremeyeceğim ama içi arı dolu. Duyuyor musunuz seslerini? Bu arıların burada gözleri var. Bakın. Buradan giriş yapıyorlar. Aa, vallahi geliyorlar. Bakın. Bunlar da kendi yemleri. Bunlar arkadaşlar her sabah çıkıyorlar. Bunları aşılıyorlar. Her serada hemen hemen var. Bakın. O arılar olmasa, yoksa hormon veriyorlar işte. Biz hormon vermiyoruz domatesleri. Arıları çalıştırıyoruz. O arıların ömrü de zaten 45 gün. Bakın hepsi tutmuş. 45 gün sonra arıların işi bitiyor. Kendileri ölüyorlar. Yem verdin mi bunlara?
Yok.
Vereceksin mi?
Yok.
Ha, vereyim mi? He? Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Akşam olunca böyle giriyorlar bak içine. Bunlar çok büyük bir arılar bak böyle. Renkleri farklı. Ne bal arısına benziyor ne eşek arısına. Kapatalım. Bunlar sabah erkenden çıkıyorlar böyle. Çalışıyorlar. Bu ilkinden sonra 5-6 gibi giriyorlar evlerine. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.